Favori aksesuarlar serimin yeni bölümüyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz Elgato Facecam. Ürünü uzun zamandır hem Windows hem de Mac cihazımda toplantılarım için ve video görüşmelerim için kullanıyorum. Ürün Corsair tarafından gönderildi fakat tamamen benim isteğim üzerine, herhangi bir ücretli içerik değil. Bu vesileyle videoda anlatacağım her şeyin kendi yorumlarım olduğunu ve videoyu sizden önce kimsenin izlemediğini de belirtmek isterim. Hazırsanız bu web kamerayı diğerlerinden farklı ve bu kadar özel kılan ne? Birlikte inceleyelim. Ben şu ana kadar kanalda canlı yayınlarımı ana kameramda olan Fuji X T dört ile gene Elgato'nun kayıt cihazını bir arada kullanarak yapıyordum. Fakat tabii ki direkt olarak tak çalıştır bir cihaz kullanmanın rahatlığı da başka bir şey. Bu anlamda doğrudan U S B C ile bilgisayara bağlanan kameralar şu ana kadar beni tatmin etmemişti. Fakat Elgato Facecam ile ilgili önemli bir detay vardı. Popüler diğer web kameralarla kıyasladığımızda mercek boyutunun ne kadar büyük olduğu dikkat çekiyor. Bu videoda da kıyaslayacağım diğer bir ürün olan Logitech Brio dört K'ya baktığımızda daha yüksek bir çözünürlüğe sahip olmasına rağmen Elgato Facecam'in daha büyük bir sensöre sahip olduğunu görüyoruz. Bu da aslında aynı yüzey alanında daha büyük pikseller olmasını ve bu sayede ışığı daha iyi emmesini sağlıyor piksellerin. seksen iki derece geniş açı bir kamera, yani full frame kameralardaki karşılığı yirmi dört, benim de kullandığım A P S C sensörlü kameralardaki karşılığı da on altı milimetre civarında. Ürün U S B C'den U S B A'ya uzun bir kablo ile geliyor. Ben tabii ana cihazım MacBook Pro olduğu için direkt olarak iki ucu U S B C bir kabloyu tercih ederdim. Fakat bu tarz bir kablo bulmak son derece basit ve çoğunlukla yayıncılar için pazarlandığından dolayı da masaüstü bilgisayarlarda U S B A portu daha fazla olduğundan bu şekilde gelmesi de mantıklı. Genel tasarımına baktığımızda boyut olarak büyük olmasına rağmen son derece hafif olduğunu görüyoruz. Bu da dizüstü bilgisayar kapaklarına takıldığı zaman kapağın menteşesine ya da ekran camına gereksiz yük bindirmeyeceği anlamına geliyor. Daha da güzeli, ürünün alt tarafındaki bağlantı noktası sayesinde tripod, monopod ya da mikrofon kollarına takılma imkanı da mevcut. Ürün mercek kapağı ile birlikte geliyor fakat kapak ürüne sabit değil, yani kaybolma riski var. Bunun dışında ürünün fiziksel tasarım olarak mükemmele yakın olduğunu söyleyebilirim. Ürünün ayarlarını yapmaya ve kaydetmeyi sağlayan kamera app uygulamasına da beraber bakalım. Buradaki seksen üç nokta iki derecelik görüş açısını istersek daraltabiliyoruz. Tabi bunu yaptığımızda sensör üzerinde de croplama olduğu için çözünürlükten kaybımız olacaktır. Fakat başka bir görüntüyü gösteriyorken kendimiz kenarda küçük görüneceksek sorun olmayacaktır. Değiştirdiğimiz ayarları varsayılan hale getirmek için de her bir kutunun üzerindeki geri alma tuşuna basabiliyoruz. Resim ayarlarına baktığımızda da kontrastı düşürüp arttırabiliyoruz. Tamamen tercihimize bağlı. Ben otomatik gelen ayarlardan memnunum kontrast açısından. Doygunluğu da ben genellikle biraz daha düşük seçmeyi tercih ediyorum. Pozlama ayarını varsayılanda olduğu gibi otomatik bırakıp Compensation kısmından daha karanlık ya da daha aydınlık seçebiliyoruz. Telefonlarda hızlıca ayarlama gibi düşünün. Ya da istersek görüntüyü amatörlükten tamamen kurtarmak amacıyla beyaz dengesini ve pozlamayı tamamen manuel yapabiliriz. bin seksen p otuz F P S bir görüntü kaydettiğimizi düşünürsek shutter speed altmış olarak gayet makul. I S O'da şu an iki yüz, biraz daha aydınlatabiliriz.
Evet, yeterli gibi. Beyaz dengesi de gördüğünüz gibi otomatik değil. Şu anki ışık kaynağıma uygun bir şekilde beş bin beş yüz yapıyorum. Gürültü engelleme seçeneği var burada. Canlı yayın esnasında tercih edilebilir fakat kaydedip sonradan kullanacağımız bir görüntü için ben montaj esnasında yapmayı tercih ederim. Uygulamayla ilgili en çok kusur olarak söylenen şeylerden biri arka plan buğulama için bir seçeneğin olmaması, fakat kullandığımız birçok yayın uygulamasında bu mevcut olduğu için açıkçası burada olmamasını ben kusur olarak görmüyorum. Hatta kameranın manuel ayarlarının yapıldığı yerde bunun olması için bir sebep de açıkçası düşünemiyorum. Ayarları istediğimiz gibi yaptıktan sonra yukarıdaki save tuşuna basıp kaydımızı yapıyoruz. Ayarları kaydetme ile ilgili çok tatlı bir detay da ayarların direkt olarak ürünün içindeki hafızaya kaydolması. Yani kamera app uygulamasının olmadığı bir bilgisayara taktığımızda, mesela ben şirket bilgisayarıma uygulama kurup silemiyorum. Bu ayarların aynısını orada da direkt olarak kullanabiliyorum. Brio'nun uygulamasına baktığımızda arayüzü biraz daha farklı. Kamera dört K olduğu için doksan derece, altmış beş derece, yetmiş derece şeklinde farklı ayarlarda croplama seçeneği veriyor. Kalite kaybı daha az oluyor tabii burada. Fakat genel olarak kameranın ışığı işleme şeklinin Facecam'e kıyasla geride olduğunu görüyoruz. Uygulamada parlaklık, kontrast, keskinlik, beyaz dengesi ve doygunluk ayarı yapabiliyoruz. Fakat Kamera Hub uygulamasında olduğu gibi direkt olarak I S O ve shutter speed seçmek biraz daha D S L R ve aynasız kameralara benzer kullanım sağladığından çok daha efektif olduğunu düşünüyorum. Facecam'de bir de Brio'dan farklı olarak otofokus mevcut değil. otuz santim ile yüz yirmi santim arası olacak şekilde sabit bir odak aralığı mevcut. otuz santimden daha yakın olan nesne odak dışı kalırken otuz yüz yirmi santim aralığına geldiğinde direkt olarak odağa giriyor. Tercihen tabii otofokus olmaması olumsuz olarak görülebilir fakat benim için otofokus olup odak kaçırması yapmasındansa bu tarz bir sistem çok daha kullanışlı diyebilirim. Facecam'e kıyasla Brio'ya baktığımızda daha küçük merceklere ve sensör alanına ve buna rağmen daha yüksek çözünürlüğe sahip olmasından ötürü kameranın ışığa verdiği tepki ve ışığı işleme şekli geride kalıyor. Sadece ekranın ışığı yüzümüzden yansıyacak şekilde zifiri karanlıkta görüntü aldığımızda da doğal olarak gürültü seviyesi artıyor. Fakat Facecam gene de burada doğal bir görüntü alıyor. Brio ise hem yüzde hem de etraftaki cisimlerde detay kaybı ve yapay bir görüntüyle sonuçlanıyor. Tüm bunlar istinaden Elgato'nun ürünü pazarladığı kitle açısından neyin daha önemli olduğunu dikkate alarak gereksiz bir çözünürlük yarışına girmeden ürünün sensör ve lens boyutuna ağırlık vermiş olması ürünü şu ana kadar denediğim web kameralar arasında en iyi konumuna getiriyor. Normalde favori aksesuarlar serimin bölümlerinde birden fazla ürüne yer vermek istiyorum fakat bu ürünle ilgili söyleyeceğim çok fazla şey olduğu için başlı başına bir videosu olmasını istedim. Hem Mac hem Windows cihazlarımda kullandığım diğer U S B-C aksesuarlarla ilgili yeni bölümleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın.